İbn Sina 980 yılında Buhara'da doğmuş bir Türk bilgini. Çok zeki, özel bir beyin, bir dahi. 10 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hıfz ediyor. 16 yaşında o devrin emirini tedavi ediyor.
Dünyada hekimlerin piri ve hükümdarı olarak tanınan isim İbn Sina.
Bütün kitapları okumuş bir mükemmel bilgin pozisyonunda ve tabip ünvanına sahip oluyor 18 yaşında.
Ve onun 1000 yıl önce yazdığı sağlık reçeteleri Türkçe'ye çevrildi.
57 yıl içerisinde 200'ü aşkın kitap yazıyor. Kimisi küçük kitapçıklar ama kimisi de 8 cilt tutan bir El Şifa ki bütün Avrupa'yı ve bütün dünyayı kendisine saygı duyduracak kadar önemli bir kitaptır El Şifa.
İbn Sina'nın Küçük Tıp Kanunu kitabı Profesör Doktor Kadircan Keskinbora'nın yıllar süren çalışmaları sonucu Türkçe'ye kazandırıldı.
Sayfa sayfa fotoğrafladık orijinalini ve onu olduğu gibi yaşatmak üzere sol taraftan kitabı açtığımız takdirde Arapçaları orijinalini görüyorsunuz. Sağ tarafta da bunun tercümesini yaptık.
Kitapta kalp damar rahatsızlıklarından baş ağrısına, şeker hastalığından astıma kadar pek çok hastalık için doğal reçeteler var.
Sina özellikle önerdiği meyvelerden bir tanesi elma. Damar sistemi üzerinde çok olumlu etkileri var. Yani her gün en az bir tane elma tüketmenizi ısrarla ve önemli hatırlatmak isterim. Isırgan otu özellikle astımlar için çok yararlı. Aynı zamanda diyabet için de dengeleyici bir bitki. Sakızdan bahsetmek istiyorum. Tabii ki sakız bildiğiniz damla sakızı. Sakızı sadece mideyi yumuşatıcı ve salgıyı arttırmak suretiyle de hazmı kolaylaştırıcı olarak düşünmemeli. Baş ağrılarına da oldukça faydası olan bir etkinlik.
İbn Sina'ya göre karaciğer hastalıklarının şifası ise fıstık.
Karaciğer hastalıklarında genellikle işte karaciğer yağlanması sorunu söz konusu. Fıstığın bilhassa dengeli yağları ve doğal yağları bulundurması, bitkisel yağ bulundurması açısından karaciğer yağlanmasını önlediği ve karaciğeri dengelemesi nedeniyle fıstığı özellikle karaciğer hastalıklarında öneriyor. Mesela balığı özellikle yine damar hastalıkları açısından ve sakinleştirmek açısından da balık tüketimi öneriyor. Eti de çok fazla tüketilmemesini özellikle öneriyor. Mantar gibi lezyonlar üzerine sirke sürülmesini öneriyor.
Profesör Doktor Keskinbora, İbn Sina'nın o dönemde de kanseri tespit ettiğini, bitkilerle tedavi etmeye çalıştığını söylüyor.
Kanser sıcak bir hastalık, ondan daha sıcak bitkiler ve ondan daha sıcak olan tedavi kürleriyle tedaviyi öneriyor. Onlarından ve Arap.